Merhaba arkadaşlar. Bugün bir videomuzda yanınızdayız. Bugün ebemizle yanımızdayız.
He.
Annemin büyük büyük anneannesi oluyor.
He, büyük anneannesiyim.
Evet.
Evet.
A- annenin adı ne?
Annemin adı, beni besleyenin adı Ayşe, doğuranın adı Emine.
E, e, kocanın adı ne?
Salahattin.
Nasıl evlendiniz?
Nasıl evlendik? Ardış'ta, Tıntıntaş'ta Ardış'ta evleri vardı. Buradan köyden gittim. Orada oğlak katarka çığ olur. Oğlağın ağzının öyle çığ olur. Onunla şey ederken bu benim elimi böyle tuttu. Ben de dedim ki elimi tutma dedim. Öyle tanıştık, evlendik.
<laughs> Uzun yaşamanın sırrı ne?
Yeme, et, süt, yoğurt, yaşamak işte ne bileyim.
O, görüşürüz <laughs> arkadaşlar.
Aklıma bir şey geldi.
Davar güttük, sorarsan sor, davar güttük, oğlak güttük, çarık giydik, ot yedik, purt yedik. Her şeyler oldu.
Sekiz çocuğun var. Adlarını sayar mısın?
Sayarım.
Say o zaman.
Başı Emine, ölen Ekrem, ondan keri Şükran, ondan keri Ürüşen, ondan keri Coşkun, ondan keri Ürüşen dedim, gene Ürüşen diyelim, şey emmine, Mıktar dayına. İki oldu, biri ölük, biri kalık Ürüşen'in ya.
Tamam.
Gene Ürüşen, onun ardına Çoban, Ömer, Çoban demeyeyim. Daha ardına ne bileyim Ekrem'iye, işte Ekrem var, neyse.
Yarısını uydurdum.
Yes.
<laughs> Görüşürüz anne.
Ee, işte kızım böyle geldik geçtik, çarak giydik, mal güttük, bele güttük obalarda.
Bak nasıl yaşamışlar görüyor musunuz artık, tamam mı? Nasıl zorluklar çekmişler.
Tamam.
Yeter mi daha?
Görüşürüz.
Siz şu an kardeşim.
İki saattir görüşürüz yapıyorum.